Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomuzda bu avize ile ilgili e, aydınlatmasının çok düşük olduğunu, ayrıca kullanıcının şu ampullerle ilgili çok kısa sürede patladığını, ayrıca aydınlatma olarak çok fazla ışık alamadığını e, söylemişti. Biz de bununla ilgili şimdi bunları tamamen iptal edeceğiz veya bağlayacağız. Buna bir karar çalışırken vereceğiz. Ürünün e, çalışır halini tavanda size göstermiştik. Şimdi biz bunun aydınlatmasını nasıl arttırabiliriz? Şimdi burada gördüğünüz gibi şu lambalarımız üç tane olarak çalışıyor. Tabi bunlar çok sık patlamaya sebep oluyor. Gördüğünüz gibi beş tanesi çalışmıyor, üç tanesi çalışıyor. E, maliyet olarak da bu ampuller biraz pahalı ampuller. Tamamen led ama mesela örneğin bunda L E D'in üzerinde herhangi bir arıza, arıza gözükmüyor. Ama yuvasıyla alakalı bir problem var gözüküyor. Diğer bir buna baktığımızda bunun burada patlamış iki üç tane L E D'i var. Bunlardan bir tanesi bile patlasa sorun problem yapıyor. Mesela bunda biraz daha kısık yanıyor. Bunun da direnci bitmiş durumda. Şurada bir patlama meydana gelmiş. Hem maliyet olarak, olarak bunlar pahalı. sekiz adet. Şöyle saydığımız zaman iki, dört, altı, sekiz tane randıman vermiyor bunlar. Sıkıntı veriyor. Şimdi biz bununla ilgili içerideki sistemi tamamen değiştireceğiz. İç aksesuarları söktük. Şu görmüş olduğunuz beş tane L E D L E D'ler var yine burada ama şuna yaklaştırdığımız zaman ışığı çok kısık yanıyor. Şu an ekranda sanırım gözüküyor. Hatta şöyle kimisinin yanıp yanıp söndüğünü biz kameraya yansıtamıyoruz ama yanıp yanıp sönmeler yapıyorlar. Dikkatli bakarsanız evet, yanıp yanıp sönüyor L E D'ler. Ve bunların değişme imkanı yok. Bu, bu malzemeler zaten artık bitti. Eski bir ürün olduğu için, ürün de aksesuar olarak güzel bir ürün olduğu için biz bunu değerlendirmek istedik. Bununla ilgili, ilk, ilgili ilk önce yapacağımız bunları sökeceğiz. Yerine biraz daha büyük bir yuva açıp buranın sayısı kadar buraya duy döşemeyi düşünüyorum ben. Şu duylardan takacağız biz buraya. Buraya iki alternatif yol var. Birincisi bunun çapında genişletip, birincisi bu duyun çapında genişletip duyu içeride kalacak şekilde. İkincisi de buradaki yuva için buraya yuva açtıracağız. Bunu freze veya tornada yaptıracağız. Açtıracağız buralarını. Bu dişlere göre dişli somun takacağız. Onu da e, bunları hazırlatacağız biz. Bu dip tarafları hazırlatacağız. Şu görmüş olduğunuz beş tane L E D lambanın e, yerine normal duy takacağız. beş tane. Ve ardından Ürünümüz bir L E D üründü ama biz buna yine L E D ampul takmayı düşünüyoruz. Şöyle bildiğiniz L E D ampul, her yerde uygun fiyata bulunabilecek bir ampul. Uzun ömürlü, elektrik sarfiyatı da oldukça düşük bir ürün. Bunlardan yani bir nevi şu küçükleri büyütmüş olacak. Bu avizenin iç tarafı. Bu ilk önce kablolarını ben buradan söküp alıyorum. Bunları boşa çıkartacağım. Atlamasını takip ediyorum. Ve buradaki o beş tane ürünü buralardan söküyoruz arkadaşlar. Bunları söktükten sonra bir tanesinin örneğini göstereyim size. Şu an gördüğünüz gibi söktüğüm ürünün yuvası bu. Tabi bu yuvanın biraz daha büyük olması lazım ki benim o duyu buraya monte edebilmem için. Bunun için de evet, gördüğünüz gibi ürünümüzün buradaki ledlerini tamamını söktük. Ee, önceki az önce göstermiş olduğum küçük mantar topları da buradan söktüm. Delikleri açılmış durumda. Tabii bizim buna başlayabilmemiz için ilk önce bize ampul, L E D ampullerimiz bunlar. Yaktıktan sonra bunun ışığını da zaten göreceğiz. Ee, ayrıca şu duylardan lazım. Ürünün içine beş tane takacağız. Ürünün e, duy kapı tepeleri ve somunları, ayrıca iç e, temas yayları şeklinde hepsi burada. Bunlar daha önce sökmüş olduğumuz ledler. Bunu şimdi toplayacağız. Freze de zarar görmesin diye biz bunları söktük. Bunları söktüğümüz eski top mantarlar. Bu eski top mantarların yerine biraz daha büyütüp watt olarak daha yüksek on iki wattlık L E D ampullerden takacağız. Artık ampul bulma, bulabilme sorununa kesin çözüm. Markette her yerde bulabileceğiniz güzel bir ürün. Bu artık kesinlikle bulunabilecek bir ürün değil. Biz o yüzden sistemi buna çeviriyoruz. Uygulamaya geçebiliriz. İlk önce bu ürünlerimizin hepsine kablolama işlemi yapacağız bunların hepsine. Ondan sonra kabloları buradan geçireceğiz. Arkadaşlar ürünümüzün duylarını bu şekilde taktık. Şimdi arkadan kablo bağlantısını yapacağız. Şimdi bunları bu şekilde hazırladıktan sonra e, tabii kırmızı uçlarımızı biz sürekli takip ettik. Kırmızı uçlar şu ayağa denk gelmesi gerekiyordu. E, standart olarak hepsini eşit çalıştım ben. Onların hepsini aynı şekilde çalıştım. Kırmızı uçlarımızı, kablodaki kırmızı uçlarımızın hepsini aynı yere bir araya getirip bağlıyoruz. Ege, parlak gözüküyor değil mi kamera?
Hı hı.
Ve bu beş tane kablomuzu buraya bağlıyoruz. Diğer kırmızımızı da alıp buraya ekledikten sonra bu bizim fazımız olacak. Diğerlerini de nötr yapacağız. Bunları da buraya takıyoruz.
E, şu an klemensi bağlamayacağım ben bunu. Deneme olduğu için kabloyu direkt bağlayacağım. Tavana takarken de artı olan, faz olan ucu kırmızı olan kablo ucuna getireceğiz. Kenarı kırmızı olan kabloya getiriyoruz. Bu şekilde üzerine doluyoruz. Tavana monte ediyoruz. Mavi olanı da tamamen beyaz olan kabloya bağlıyoruz. Şöyle bir parça bant. Bunu da bu şekilde doladıktan sonra evet, ürünümüzü ters çeviriyoruz ve ceyrana takıyoruz. Hop! Allah be! Şimdi ampullerimizi tek tek takabiliriz. Bakalım bize ne kadar ışık verecek yeni avizemiz. Evet, ilki kendini gösterdi. İkincisi bu beyaz ampul, bunu da takmıyoruz. Yine devam ediyoruz. Şu şekilde. Şu an toplamda kırk sekiz, her bir ampulümüz bizim on iki watt'tı. Toplamda kırk sekiz watt aydınlatmamız olmuş oldu. Evet. Işığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kamerada çok güzel gözükmüyor. Kusura bakmayın, bu kadar aydınlatabiliyoruz. Şöyle aşağıdan alalım. Yukarıdan alalım. Her yerinden alalım. Ama toplamda elli watt ışığımız var. Bu üründe eğer istenirse şu ortadakine e, renkli L E D ampulünü sunumunu yapmıştım ben. Yukarıdaki linki tıklarsanız bu üstte yukarıda bir link var. Onu tıklayın, renkli ampulü. Eğer isterseniz onu da koyup içeride farklı bir havada oluşturabilirsiniz.
Heh, şimdi.
Evet, evet, aferin.
Ledler mi?
Bir saniye. Ledleri aç. Ee, ledleri kapat. İkili ampul aç. Öbürünü de aç. Öbürünü öbürünü karşıdaki lambayı. Tamam, ikisini aç. İkisi açık olsun. Kapat, bir daha aç. Tamam, öbürünü de kapat, bir daha aç. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yaparak kanalımıza da abone olup destekçi olursanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.